9. Sınıf Matematik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 94. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Matematik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 945. 3 doğru parçası kullanılarak bir üçgen çizilebilmesi için verilen bu doğru parçalarının uzunluklarına bağlı koşul üçgen eşitsizliği olarak adlandırılır. Yukarıda metinde verilen bilgiler ve sorulara verdiğiniz yanıtları dikkate alarak bir ABC üçgeni için üçgen eşitsizliği özelliğini yazınız. Cevap. 6. tabloda verilen doğru parçaları ile üçgen çizilip çizilemeyeceğini bularak karşılarında verilen uygun kutucuğu işaretleyiniz. Yanıtınızın nedenini açıklayınız. Cevap. 9. Sınıf Matematik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 94 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.